Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimiz Hayat Bilgisi. Konumuz Okulumuzda Hayat Ünite Sonu Değerlendirme Çalışmaları. Artık hayat bilgisinden ilk ünitemizi bitirdik. Ünitemizle ilgili bir değerlendirme çalışması yapacağız sizinle birlikte. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle başlamadan önce bu ünitemizde neler öğrendik? Şöyle kısaca bir göz atalım. Kendimizi tanıyor ve tanıtıyoruz konusunda fiziksel özelliklerimizin neler olduğunu öğrendik. Fiziksel özellikler kişilerin dış görünüşündeki özelliklerdir. Daha sonra bireysel farklılıklarımız konusunda ilgilerimizi, yeteneklerimizi ve sevdiğimiz şeyleri gördük ve bu bizi diğer kişilerden ayıran özelliklerdi. Farklılıklarımız bizi birbirimizden ayıran özelliklerimizdir. Dış görünüşümüz, beğenilerimiz, ilgi ve yeteneklerimiz bizim farklılıklarımızı yansıtır. Okul çantamı hazırlıyorum konusunda çantamızı ders programımıza göre hazırlamanın daha doğru olduğunu öğrendik. Peki neydi ders programı? Haftanın her gününde planlanan ders adları ve saatlerinin bulunduğu tabloydu ders programımız ve biz çantamızı ders programımıza göre hazırlamamız gerekiyordu. Bu sayede çantamız hem çok ağır olmayacak hem de derslerimizi işlememiz için bize kolaylık sağlayacaktı. Sınıfımızla ilgili konular. Sınıfımızda bazı kararlar alıyorduk. Bu özellikle sınıf kurallarımızla ilgiliydi, öyle değil mi? Ve bunu ortaklaşa alıyorduk bu kararları. Kurallar insanların uyması gereken davranış şeklidir. Hayatımızı düzenler. Okulumuzun yeri ve konumunu öğrendik. Okulumuzun yerini, konumunu bilmenin önemli olduğunu öğrendik. Okulumuzun yakın çevresinde olanları, okulumuzun bulunduğu mahalle, cadde ve sokağın adını bilmemiz gerektiğini öğrendik. Bu okul hepimizin konusunda ise okulumuzda bulunan kaynakları bilinçli bir şekilde kullanmamız gerektiğini öğrendik. Okulumuzdaki kaynakları kullanırken tasarrufa özen göstermemiz, yani kaynakları tutumlu kullanmamız gerekir. Elektrik, su, temizlik malzemeleri okulumuzdaki kaynaklardır.
Grup çalışmalarımız konusunda ise grupla birlikte ortak kararlar alarak ve grup kurallarına uyarak çalışmamız gerektiğini öğrendik. Grup çalışması belirli bir amaç için bir arada bulunan insanların yaptığı çalışmalardı. Okulda iletişim kurarken konusunda nazik olmamız gerektiğini, insanlara saygılı olmamız gerektiğini öğrendik, öyle değil mi? Saygı, kendi istek ve ihtiyaçlarımızı başkalarını rahatsız etmeden, kırmadan karşılamaktı. Oyun oynarken. Oyun oynarken de belirli kuralların olması gerektiğini öğrendik. Bu sayede oyunlarımızın daha zevkli olacağını, kargaşanın daha az olacağını öğrendik. Oyun oynarken uymamız gereken kurallar vardır ve bu kuralları baştan belirlememiz gerekir. Son konumuz olan paramızı harcarken konusunda ise bazı önemli tanımları öğrendik. Neydi bu önemli tanımlar? İhtiyaç kavramı. Karşılanmaması halinde kişilerin zorluk ve sıkıntı yaşamasına neden olan gereksinimlerdi. Daha sonra istek kavramını öğrendik. İhtiyaçlarımızdan sonra yapmayı planladığımız, hoşlandığımız, ilgi duyduğumuz şeylerdi. Tutumlu olmak. Tutumlu olmak kelimesinin anlamını öğrendik. Kaynakları gereksiz yere harcamamak ve birikim yapmak. Bu tutumlu olmak demekti. Tasarruflu olmak demekti. Şimdi de ünitemizin sonundaki değerlendirme çalışmalarını yapacağız. Kendimizi değerlendirelim. 1, 2 ve 3. soruları aşağıdaki anlatımlara göre yanıtlayınız. Adım Kemal, 7 yaşındayım. Sarı saçlı ve mavi gözlüyüm. Kemal kendinden bahsetmiş, öyle değil mi? Fiziksel özelliklerinden bahsetmiş. Adım Sinan. Müzik kursuna gidiyorum. Keman çalmaya başladım. Başarılı bir keman sanatçısı olmak istiyorum. Sinan da daha çok ilgilerinden bahsetmiş sanki. Adım Murat. Uzun boyluyum. Basketbol oynamayı seviyorum. Murat da hem fiziksel özelliklerinden hem de ilgilerinden bahsetmiş. Basketbol oynamayı seviyormuş. Gelelim sorularımıza. Hangi çocuk fiziksel özelliklerinden bahsetmemiştir? Bahsetmemiştir. Bakalım. Kemal bahsetmişti, öyle değil mi? Murat da bahsetmişti. Sinan ise sadece ilgilerinden bahsetmişti.
Hangi çocuk yapmak istediklerinden söz etmiştir? Bakalım. Kemal bahsetmemiş. Adım Sinan diyor ve başarılı bir keman sanatçısı olmak istiyorum. Değil mi? İsteklerinden bahsetmiş. Bunun cevabı da Sinan. 3. Hangi çocuk hem bazı fiziksel özelliklerini hem de hoşlandıklarını açıklamıştır? Evet, bu da kimdi? Murat'tı. Hem basketbol oynamayı sevdiğini hem de uzun boylu olduğunu söylemişti. Şimdi de çoktan seçmeli sorularımız var. Yani testlerimiz. Aşağıdaki soruların doğru yanıtlarını işaretleyiniz. Resimlerine göre Ayşe ve Ali'nin özellikleriyle ilgili hangi anlatım doğrudur? Boyları farklıdır. Sanki aynı. Saç ve göz renkleri aynıdır. Saç renkleri farklı. Cinsiyetleri farklıdır. Evet, doğru cevap hangisi? Tabii ki de C şıkkı. Cinsiyetleri farklı. Biri kız, biri erkek. İkinci sorumuza geldik. Sevgi, saygı, güven, dürüstlük. Bunlar değerlerimizdi bizim. Bakalım. Yukarıdakilerden kaç tanesi grup çalışmalarında önem verilmesi gereken değerlerdendir? Sevgi, saygı, güven, dürüstlük. Grup çalışmalarında sevginin, saygının, güvenin ve dürüstlüğün olması önemlidir, öyle değil mi? Bunlar önemli değerlerdir. Böylelikle işimizi daha güzel yaparız. O yüzden dördü de gereklidir. Cevap A şıkkı. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi bireysel farklılıklarından söz etmektedir? Bireysel farklılıklarından. Sesleri duyabilmek için işitme cihazı kullanırım. Galiba bu arkadaşımız işitme engelli. B. İletişim kurarken dinleme kurallarına uyarım. Bu bizim hepimizin yapması gereken bir şey, öyle değil mi? C. Kendimi anlaşılır ve açık bir dille ifade ederim. Bu da galiba hepimizin yapması gereken şey. O zaman hangisi fizik farklılıklarından bahsetmiş? Evet, doğru cevap A şıkkı. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi okulumuzun yakın çevresini tanımamızın yararlarından biri değildir? A. Okulumuzun yerini kolaylıkla tarif edebiliriz. B. Yaşadığımız şehrin her yerini tanımış oluruz. C. İhtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz yerleri öğrenmiş oluruz.
Bakıyorum hangisi doğru değildir? Değil mi? Yararlarından biri değildir. Okulumuzun yerini kolaylıkla tarif edebiliriz. Evet, bu faydasıdır, yararıdır. Yaşadığımız şehrin her yerini tanımış oluruz. Sadece okulumuzun çevresini bilerek bunu yapamayız ki, değil mi? Yaşadığımız şehrin hepsini bilemeyiz sadece okulumuzun çevresini bilerek. İhtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz yerleri öğrenmiş oluruz. Bu da doğru. Fakat olmayan B şıkkı. Evet. Geldik 5. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bir sınıf kuralı olamaz? Hiç konuşmamak. B. Gerektiği kadar konuşmak. C. Saygılı konuşmak. Yani sınıfta hiç konuşmamak diye bir kural olsa pek hoş olmazdı, değil mi? Hep susacak mıyız? Bize söz hakkı verildiğinde fikirlerimizi belirtmemiz gerekir. O yüzden böyle bir sınıf kuralı olmaz. Saygı çerçevesinde istediğimiz zaman konuşabiliriz. Cevap A şıkkı. 6. Aşağıdakilerden hangisi okulda arkadaşlarımızla oyun oynarken uymamız gereken kurallardandır? A. Oyun sırasında mızıkçılık yapmak. B. Oyun sırasında öfkemizi kontrol etmek. C. Oyun sırasında nezaket ifadeleri kullanmaktan kaçınmak. Oyun oynarken uymamız gereken kurallardan. Sence hangisi? Tabii ki de öfkemizi kontrol etmek. Test sorularımızı da çözdük. Şimdi doğru yanlış sorularımız. Aşağıdaki açıklamalardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 1. Ders araç gereçlerimizin tümünü çantamızda taşımalıyız. Bence doğru mu bu? Hayır, tabii ki de yanlış, değil mi? Çantamız çok ağır olur. Ders programımıza göre taşımalıyız. 2. Sınıfla ilgili konularda kararları öğretmenimizin almasını beklemeliyiz. Sınıf kurallarını öğretmen mi belirliyordu? Hayır, değil mi? Birlikte belirliyorduk. Ortak kurallar belirliyorduk ve bu sayede herkes kurallara uyuyordu. O yüzden bu da yanlış. 3. Sınıfımızın kurallarını belirleme sürecine katılmalıyız. Kesinlikle katılmalıyız. O yüzden doğru. Sınıfta ve okulda yapılan etkinliklerde sorumluluk almaktan kaçınmalıyız. Yani sorumluluk almak kötü bir şey değil ki. Sınıfta ve okulda yapılan etkinliklerde sorumluluk almamız gerekir. Bu yüzden bu cevap yanlıştır. 5. Arkadaşlarımızın tüm düşüncelerini itiraz etmeden kabullenmeliyiz. Arkadaşlarımızın eğer yanlış düşünceleri varsa, kötü düşünceleri varsa bunları da mı kabullenmeliyiz?
Hayır, yanlış olur değil mi? O yüzden her düşünceyi kabul edemeyiz. Yanlıştır o yüzden. 6. Okulda paramızı ihtiyaçlarımız için bilinçli bir şekilde harcamalıyız. Değil mi? Tasarruf yapmalıyız. İhtiyaçlarımızı almalıyız. Hep bunu söylemiştik. O yüzden doğru. Tebrikler. Şimdi geldik boşluk doldurma sorularına. Noktalı yerlere verilen sözcüklerden uygun olanını yazarak cümleleri tamamlayınız. Buralara uygun olanları yazalım ve buradan da silelim, kafamız karışmasın. 1. Okulumuzdaki kaynakları nokta nokta kullanmalıyız. Şimdi bunlara cevap verebilmek için önce şunları bir okumam gerekiyordu. Oyunun, nezaket, adaletli, birikim, tasarruflu. Bakalım hangisi en uygun? Okulumuzdaki kaynakları nokta nokta kullanmalıyız. Bir düşün bakalım. Hangisi en uygun? Oyunun, nezaket, adaletli, birikim, tasarruflu. Tasarruflu kullanmalıyız, değil mi? Evet, buraya gelmesi gereken tasarruflu. Tamam, bunu kaldıralım. Geldik ikinci soruya. Okulda iletişim kurarken nokta nokta ifadeleri kullanmalıyız. Nokta nokta ifadeleri neydi onlar? Tabii ki de nezaket ifadeleri kullanmalıyız. 3. Grup çalışmalarında iş paylaşımı yaparken nokta nokta olmalıyız. İş paylaşımı yaparken hangisi en uygun? Tabii ki adaletli olmalıyız, değil mi? 4. Arkadaşlarımızla oynarken eğlenceli zaman geçirmek için nokta nokta kurallarına uymalıyız. Neyin kurallarına? Tabii ki de oyunun kurallarına uymalıyız. Son kelimemiz de son cümlemiz. Harçlıklarımızın tamamını harcamamalı, bir bölümüyle birikim yapmalıyız. Boşluk doldurmalarımızı da bitirdik. Şimdi de diyor ki sınıf ve okul kurallarınızı liste halinde defterinize yazınız. Ben şimdi size sınıf kurallarını yazacağım. Bazı sınıflarda olması gereken kuralları yazacağım. Siz de onları defterinize yazın ve daha sonra da okul kurallarını siz kendiniz oluşturmaya çalışın.
Zil çalınca yerimize oturarak öğretmenimizi beklemeliyiz. Konuşmak için parmak kaldırarak söz istemeliyiz. Öğretmenimiz veya arkadaşlarımız konuşurken onları dinlemeliyiz. Ders sırasında başkalarını rahatsız edecek davranışlardan kaçınmalıyız. Derslere, sınıf içi etkinliklere katılmalıyız. Görüşlerimizi söylemekten çekinmemeliyiz. Verilen ödevleri zamanında ve eksiksiz yapmalıyız. Okula hazırlıklı gelmeliyiz. Gerektiğinde arkadaşlarımıza yardımcı olmalıyız. Arkadaşlarımızın haklarına, düşüncelerine saygı duymalıyız, onlarla iyi geçinmeliyiz. Giysilerimizin temizliğine, kişisel bakımımıza özen göstermeliyiz. Sınıfımızın düzenli ve temiz kalmasına dikkat etmeliyiz. Teneffüslerde sınıfımızı havalandırmalıyız. Bunlar bizim sınıf kurallarımızdı. Siz de bunları defterinize yazarak daha sonra da okul kurallarını belirleyebilirsiniz. Mesela okul bahçesine çöp atmamak, okuldaki ağaçlara zarar vermemek gibi böyle kurallar belirleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.